Bazen uyku tutmuyor. Bu sefer olacak. Bu sefer bir şeyler çıkacak diye alıyorum kalemi elime. Sonuç bu. Bir torba dolusu çöp. Bir şey oldu bana. Bir, bir, bir şey oldu hayal gücüme, yeteneğime, elime, kalemime falan bir şey oldu.
Canım, Gülru.
Bak bu, bu böyle, böyle birkaç haftadır falan olan bir şey değil. Aylardır. Çizemiyorum. Çizemiyorum. Sanki biri elimi tutuyor. Sanki, sanki böyle zihnimde bir çukur açıldı. Bütün hayal gücüm, bütün yeteneğim oradan aktı gitti. Bomboşum.
Gülru, kafan dolu, çok sorun var. Yani bu yüzden tıkanmış olman çok normal. Hadi bak gel sen de bizle spor salonuna. Gel sana orada bir iş bulalım. Hem sana da iyi gelir.
Bana iyi gelecek olan şey senin yardımınla kendime suni bir iş icat etmek değil. Ben bu değilim. Biliyorum çöktüm. Ama şimdi senin elini tutarsam bu sadece beni daha derine çekecek. Kendi kendime ayağa kalkmam lazım benim. Kendi ayaklarımın üstünde durmam lazım. Senin ayaklarının üstüne basmadan bir şekilde kendi ayaklarımın üstünde kalkmam lazım, ayağa kalkmam lazım. Geçecek. Ne olduysa geçecek. İnan ve hayal et. İnan kendine. Yeniden inan. Yeniden inan.
Demek veganın vücudu karşımızda duruyor. Müthiş. Veganın boyu, posu tam bir Grek kraker.
Sakin ol.
Hani değişik bir enteresan konuşuyor.
<laughs> Gülümse.
Ah, işte bu tebessüm. Greco-Romen yüzüne ayrı bir hava katıyor. Seni ballı lokma tatlısı seni.
Lokma ne lan bu?
Barış'ı korkutmaya başladı.
Hı?
Yalnız o lügata bir dikkat etsek diyorum. Yani ben değil yani hani.
He.
Lokma falan olmuyor yani.
Tamam sert çocuk. Kompliman yapıyorum, panik yok.
Evet, sanırım siz eğlenmeye devam edeceksiniz. Ama benim için yeterli oldu. Geldim, gördüm, gidiyorum. Ciao.
Görüşürüz Gülfem.
Dedikoduculara mı oynuyoruz?
Anlayamadım.
Buradan birlikte çıktığımızı sanacaklar.
Magazin korkusunu Aslan Kral lakaplı bir adama hiç yakıştıramadım doğrusu.
Siz kadınlar, iş kadını bile olsanız, Gülfem Sipahi bile olsanız, magazini sadece özel hayattan ibaret sanıyorsunuz değil mi? Ama ben kendim için değil, Vega için endişeleniyorum. Adımın senin gibi çekici bir kadınla anılması beni hiç rahatsız etmez. Ama adımın Gülfem Sipahi ile anılması Vega için pek şık olmaz.
Ne oldu?
Asansörde kaldık.
Ay yok. Ay yok. Açın şu kapıyı! Açın!
Gülfem, Gülfem,
Açın! Ha duymuyor musunuz ya?
Gülfem imdat zili var burada.
Ha kimse duymuyor mu? Niye hiç kimse duymuyor? Duymuyor musunuz?
Gülfem, yoksa senin klostrofobin mi var?
Hava yok. Hava yok burada, hava yok.
Sakin ol. Sadece asansörde kaldık Gülfem.
Nefes alamıyorum. Nefes alamıyorum.
Panik atak geçiriyorsun.
Nefes alamıyorum.
Panik atak geçiriyorsun. Kese kağıdın var mı?
Fermuarımı aç.
Panik atağın varsa kese kağıdını yanında taşıman lazım.
Ölüyorum. Fermuarımı aç.
Fermuarın?
Fermuarımı aç. Ölüyorum. Fermuarımı aç. Ölüyorum.
Sakin ol. Sadece panik atak geçiriyorsun.
Çok şükür. Ay çok şükür. Fermuarımı kapa. Fermuarımı. Fermuarımı. Kral ve kraliçeden asansör kaçamağı. Ünlü modacı Gülfem Sipahi, moda dünyasında aslan kral olarak tanınan dev tekstil kralı Tibet Yalçın'la asansör kaçamağında yakalandı. Akıllara durgunluk veren kaçamak cemiyetin seçkin bir davetinde kare kare belgelendi. Ha sadece son bir yılda değil, yirmi yıllık ya. yirmi yıllık kariyerim boyunca hakkımda çıkan en adi, en utanmaz, en küçültücü haber bu.
E ama hayatım reklamın iyisi kötü.
Reklamın iyisi kötüsü olmaz demeye kalkma sakın bana!
Yani tamam ben de daha sade, daha zarif kareler beklerdim ama Sonuçta benim işim zarardan fayda çıkarmak değil mi Gülfem? O yüzden sen sakinleş, derin bir nefes al ve bu haberin P R değerini lütfen bana bırak.
Ne diyorsun sen be? Ne P R değeri? P R değeri umurumda bile değil. Bu sakil haber benim değerimi düşürüyor. Beni bir kadın olarak yerin dibine sokuyor. Gülfem Sipahi kim ya? Gülfem Sipahi kim? Gülfem'i eziyor bu haber.
Gülfem kim be? Gülfem kim ayol? Gülfem kimin umurunda? Bizim konumuz Gülfem Sipahi. Rica ediyorum. Ve bu her ne kadar Gülfem Sipahi'ye zarar veriyor gibi görünse de bu en az o kadar da fayda sağlayabilir. Tabii sen bu konuda benim kafamı çalıştırmama izin verirsen.
Bana bak! Eğer o kafanı kırmamı istemiyorsan derhal avukatımı ara ve tekzip için kollarını sıva.
Özellikle şu sözlerimi kelimesi kelimesine yazmanı istiyorum. Reklama ihtiyacı olan ben değilim. Gülfem Sipahi ile adımın anılması... Mektup mu yazıyorsun?
Ah be yavrum, bak ne yaptın, oldu mu şimdi?
Ben bir şey yapmadım ki, sen yaptın Münevver anne.
İyi ama sen panik ettirdin beni.
E, niye panik oldun?
Ay, panik mi dedim ben, ne dediğimi de bilmiyorum. Acele ettirdin diyecektim.
E, dur öyle koyma zarfa, mürekkep döküldü, yenisini yaz.
Yok yok, azıcık bir şey.
E, iyi, peki ver bana, ben atarım sonra.
Yo yo, ben kendim atarım.
Bana bak. Sen bana gizem falan mı yapıyorsun yoksa? Mektup arkadaşın mı var?
Hadi bakalım eğlen benimle. Zaten sitemliyim sana. Vallahi alırım o gazeteyi, vururum kafana kafana.
Heh, tamam. Gülfem Sipahi zılgıtını da yedik.
Sana demesi kolay. Ya o hanımefendi ne olacak? Onuru iki paralık oldu. Yazıktır, günahtır.
Ya hanımefendinin uzun zamandır reklama ihtiyacı vardı. İstediğini aldı Münevver anne.
Tibet Yalçın, duymamış olayım. Ne münasebetsiz bir ima bu böyle.
Ya tamam Münevver anne, kızma. Ya sen onu bırak da ne olur burada birkaç gün daha kalsan benim içim rahat etmeyecek.
Ah evladım, kaç kere söyledim. İnsan yaşlanınca evini arıyor.
Sen de haklısın. Ama bak yarın yanına yatılı birini gönderiyorum. Asistanım bugün ayarlıyor.
Ne gerek vardı anlamadım. Ama madem için öyle rahat edecek.
<laughs> Şaka gibi ya. Sabah sabah günümü neşelendirdi.
Ay bırak Allah aşkına Gülru şu gazeteyi ya. Sabah sabah. Tövbe tövbe, hiç utanma yok bunlarda ya, hiç.
Vallahi bu kadarını ben de beklemezdim Gülfem'den.
Yani ben hiç Tibet Bey'e yakıştıramadım doğrusu. Ay Allah'tan Cihan erken çıktı. Yani haberi olmaz inşallah.
Doğru söylüyorsun, Cihan bunu kaldıramazdı.
Hayır yani Tibet Bey nasıl bakacak Münevver Hanım'ın suratına? Ay, yani asansör mü kaldı canım? Tövbe tövbe.
Bizden mi kaçıyorsun? Bizden kaçman yetmez ama. Odaya saklan bence. Kapıyı da kilitle.
Bakıyorum çok eğleniyorsun.
Ya bir tek ben değil, bütün Türkiye eğleniyor.
Haddini bil.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Neydi senin bu e, skandalcı başının adı? Cücük, cü, cü, cücürük, cüc, cücü, cücü, cücü. Ha, cücü. O cücüye de söyle. Sen bensiz de skandal yaratma konusunda gayet başarılısın. Çok iyi.
Mikrop. Mikrop.
Şimdi gidiyorum hastaneye.